Almanca derslerimize saatler konusuyla devam edelim arkadaşlar. Saatin kaç olduğunu, yani saat kaç diye sorarken wie spät ist es veya wie viel Uhr ist es şeklinde sorumuzu soruyoruz. Şimdi daha iyi bir Almanca telaffuzunu dinleyelim.
Wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es?
Cevap verirken ise es ist dedikten sonra saati söyleyip Uhr diyerek bitiriyoruz.
Es ist 7 Uhr. Es ist 7 Uhr. Es ist 10 Uhr. Es ist 10 Uhr.
Almanca buçuklu saatlerde halb kullanıyoruz. Halb yarım anlamına geliyor. Fakat halb kullandığımızda Türkçeden farklı olarak Almanca'da mesela biz 6.30 diyoruz ya, onlar 6.30 için 7.30 diyor. Yani saati bir saat fazla söylüyorlar. Ona dikkat edelim.
Es ist halb elf. Es ist halb elf. Es ist halb sieben. Es ist halb sieben.
Çeyrek geçe ve çeyrek kala derken çeyrek Viertel, geçe nach ve kala yani daha ulaşmamışsa vor kullanıyoruz. Hemen örneklerine geçelim.
Es ist Viertel nach vier. Es ist Viertel nach vier. Es ist Viertel vor vier. Es ist Viertel vor vier.
Saatleri söylerken mesela 4'ü 10 geçiyor, 4'ü 5 geçiyor gibi söylerken önce dakikayı sonra saati söylüyoruz. Türkçe'de biliyorsunuz biz önce 4'ü diyoruz. Nereye geliyorsa ya da kaçı geçiyorsa önce saati sonra dakikayı söylüyoruz. Ama Almanca'da önce dakika sonra saat söyleniyor. Hemen örneklerine geçelim.
Es ist 20 nach 3. Es ist 20 nach 3. Es ist 20 vor 3. Es ist 20 vor 3.